Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Ama bugünkü videomuzda yeni bir arkadaş var bize eşlik eden. ipad Pro on iki nokta dokuz M bir işlemcili arkadaşlar. Serisinin son ürünü olan beşinci nesil ipad Pro bizimle birlikte. Artık yeni videolarımızı bu cihazla çekeceğiz. Yeni oyunlarımızı, yeni yayınlarımız bu videoyla olacak bu cihazla. Ee, ben de çok sabırsızlanıyorum. Bu cihazı çok araştırarak, çok inceleyerek aldım. İçerisinde M bir işlemci artık yani şu an dünyanın bir numaralı işlemcisi olarak görev yapıyor. Kutunun açılımını yaptık biz. yüz yirmi sekiz gigabaytlığını aldık. Çok fazla bir şeye ihtiyacımız olmadığı için. Şimdi sizlerle birlikte kutunun açılımını bir yapalım. Cihaz hakkında zaten detaylı bilgiler ve detaylı tanıtım videoları, anlatım videoları da mevcut. Ben sizleri fazla tutmayacağım. Şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Bize hemen kendisi karşılıyor. Şöyle elimize aldığımız zaman jelatinini açalım. Bir adet ipad var içerisinde. Pro. Buraya da biz özel bir taza-, tasarım yaptırdık arkadaşlar. Yani lazer işlemi başlatmış artık Apple. Bakın şöyle görecek olursanız BAŞKAN GAMİNG Yunus Emre yazısını lazer baskıyla yazıyorlarmış. Bizim de hoşumuza gitti. Böyle bir talepte bulunduk ve bu yazıyı da yazdırdık. Alacak olan arkadaşlar varsa bunu ekletmeyi unutmasın. Apple bunu tamamen ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyor. Ee, cihaz bu. altı yüz kırk dört gram arkadaşlar. Yarım kilodan fazla. Yani bununla jiroskop kullanabileceğimizi zannetmiyorum. Yani biz bununla yedi parmak oynamayı düşünüyoruz ama stand üzerinde yedi parmak oynamayı düşünüyoruz. Yani bu şekilde bir şeyin üzerine sabitledikten sonra, yani farz edelim şu stand, fanlı bir standı diyelim. Bunun üzerine şu şekilde sabitledikten sonra yedi parmak, yani sol tarafta dört olacak, sağ tarafta üç parmak oynamayı düşünüyoruz. Yapamazsak da artık altı parmak oynayacağız. Daha öncesinde de zaten yanımızda şu an gördüğünüz gibi Mini beş var, bizim eski cihazımız bu. Papıcı dama atıldı evet bunun. Ama bu bizim kahrımızı çok çekti. Mini beş şiddetle tavsiye ediyorum hala sizlere. Biz o Mini beşte de altı parmak oynuyorduk işin aslı. Onunla da altı parmak oynadığımız için bunda kolaylıkla altı parmak oynayacağımızı eminim. Ama yedi parmakta yapabilirsek yedi parmakta yapmayı düşünüyoruz. Yani parmak da önemli değil. Bu cihaz zaten kendisi haritaya atlasa kendisi adam vurmaya başlar. Dediğim gibi serinin son ürünü ve serinin son işlemcisini barındırıyor. Ekran yüz kırk dört hertz vesaire, yani doksan F P S aldığını sizler de biliyorsunuz. Fazla uzatmayacağım. Bununla ilgili birçok tanıtım videosu, anlatım videosu var zaten. Cihazımızın açılımını bir yapalım. Cihaz bize bir merhaba desin.
Evet, şu anda Apple'ın bu yarım elması bizi karşıladı. Tasarım gerçekten müthiş. Yani burada okuyucuları var. Klavye, mouse okuyucuları. Apple Pencil için okuyucular yapmışlar, yerleri var. İki tane hoparlör burada mevcut arkadaşlar. İki tane hoparlör de bu tarafta mevcut. Peki bu cihazda ne eksik? Mini beşteki gibi üç buçuk milim jack girişi eksik arkadaşlar. Yani buradaki jack girişi eksik. Kulaklık girişi. Biz buraya kulaklık takıp oynayabiliyorduk ama eğer ki bizim gibi Elgato'yla kullanmayacaksanız, yani bunu alıp yatağa uzanıp da oynamak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka sizin AirPods almanız gerekiyor. Ya da kulaklıktan çoğaltıcı sayesinde, dönüştürücü sayesinde bir üç buçuk milim çıkışı ve Type-C çıkışı, yani hem şarj hem kulaklık kullanabilmeniz için dönüştürücüleri mevcut. Ya da ondan alırsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Onun haricinde hiçbir şekilde kulaklık girişi gerçekten yapılmamış. Yani artık Apple diyor ki AirPods'umu da alsınlar ama çok pahalı. Biz zaten Elgato'yu kullanacağımız için kulaklığı sesi bilgisayardan alıyoruz. O yüzden bizim için çok bir şey fark etmiyor. Bunu yanımızda gezdirip dışarıda oyun oynayacağımızı da zannetmiyorum. Cihaz gerçekten büyük ve çok pahalı bir cihaz. O yüzden evden dışarıya çıkartacağımızı zannetmiyorum. Kurulum ayarları gelecek. Kurulum ayarları yapılacak. Kurulum ayarları yapıldıktan sonra işte, e, oyunumuzu indireceğiz. Hesabımıza giriş yapacağız. Bir takım kontroller, hassasiyetler, e, jiroskop oyuncusuydum, jiroskopu kapatacağım vesaire vesaire vesaire. O yüzden neler olacak bilmiyorum. Şu an parola ekranına geldik. Yani parola oluşturacağız. Bundan sonraki videolarımızı, yayınlarımızda izlerseniz zaten bütün oyunlarımız, bütün yayınlarımız bu cihazdan olacak. Ee, ilerleyen zamanlarda kontrol ayarlarımızı, hassasiyet ayarlarımızı, grafik ayarlarımızı anlatan bir videoda da sizlerle olacağım zaten. Nimo T V'ye başkan yazarak gelirseniz orada da zaten bizlere ulaşabilirsiniz. Yayınlarımız her gün saat yedi buçukta oluyor. iki saat, iki buçuk saat falan sürüyor. Bizlere gelirseniz orada bu cihazın performansı ile ilgili sizlere de görüşlerimizi canlı olarak paylaşırız. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu canavarla birlikte çok güzel One Man Squad videoları sizlerle olacak. Ama öncesinde tabii eğitim verip biraz vakit ayırıp alışmamız gerekecek. Şimdilik videoya ve sizlere veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.